Evet, başlığın fırçasının değişmesini göstereyim. Bu komple kadife gibi kumaş. Bu büyük ihtimalle parkelerde, fayanslarda kullanılmak için hem siliyor hem tozları çekiyor. Bunda bir fırçalar var, bir silikonumsu bir aparat var. Bu halılar için kullanılmalıdır bence. Daha iyi olur. Bunun nasıl değişmesini gerektiğini göstereyim size. Şurada bir tane tırnak var. Bunu itekliyorsunuz. İtekleyip hafif yukarı kaldırdığınız zaman bu mekanizma elinize geliyor. Ve yine buradan bu şekilde tutup çıkartıyorsunuz. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi bunu takalım. Bunun da şu tırnaklı yeri iç kısımda bu şekilde gelecek. Onlar size hemen yanlış yapmanıza izin vermez. Oturtuyorsunuz tık diye. Tekrardan aparatını bu şekilde yuvasına oturtup kapatıyorsunuz ve şöyle döndürebilirsiniz. Bunu değiştirmiş olduk.